Şimdi burada daha değişik, ilginç bir şey tavsiye, yani görüntü, şekil olarak bir şeylerden bahsedeceğim. Burada bir biber ağacım var. Yani ağaç diyorum çünkü bu biber beşinci senesinde, şu anda beş yaşında. Hemen arkada bir biberim var. O dört yaşında. Onu sonradan ilave ettim. Orada müsait, uygun bir köşe buldum. Bu da dört yaşında. Şimdi bunların özelliği burada ağır kış mevsimi yok. Don yok, kar yok. Kışın eksi dereceler olmadığı için burada biberler uzun süre dayanıyor. Ben de biberleri diktiğim zaman ölesiye kadar bırakıyorum. Her senenin başında, baharda ekstra gübrelerle destekliyorum. Ve biberler dört sene, beş sene, altı sene duruma göre, bakımına göre devam ediyor.
Neresi burası?
Burası Melbourne. Avustralya'nın Melbourne kazasına kar yağmıyor. Şimdi orada bir şey daha var. Ee, biberi anladık. Ee, o da bazıları tabii kırmızı, bazıları yeşil. Şu anda kış başladı. Hala taze biberlerim var burada. Ee, bunlar e, devam edecek. Baharda yeniden çoğalacak. Baharda yukarıdan az bir hafif küçük budama yapacağım. Budamadan sonra gübreyle destekleyeceğim. Ve hasılı böylece e, devam edecek. Artık ne zaman ölürse o kendine kaldı. Ee, öldüğü zaman e, sökeceğiz. Yanına başka bir şeyler dikeceğiz. Yeni biberler, seneye buraya en az iki tane daha biber dikmek istiyorum. Şimdi şurada bir şey var. Şurada bu e, çeri domatesin sapı. Bu uzayıp gidiyor. E, böyle yaklaşık şu arkadan ta dolaştı. Şuralara bak, burada hala domateslerim var. Şu domateslerim de var. Şurada da yeşiller var. Havalar serin gittiği için artık yavaş yavaş eriyor. Tabi bu tahminen üç metreden fazla görünüyor. Bu iri taneli çeri domates diyorlar buna. Bunu e, yazın e, ve yakın bir zamana kadar en az e, tahminen yetmiş seksen tane falan çeri domates yedik. Her dalında yedi sekiz tane oluyor. Ben de on kadar aşağıdan başladım. Erdikçe kopardık. E, tahminen işte yetmişten fazla çeri domates yedik. Hala dalında var. Onlar da artık nasıl olur bilemiyorum.
Turşu kurarsınız.
Ee, işte eresiye kadar dursun veya ölesiye kadar dursun. Tabii domateslerin ömrü bir yıllık. Bu seneye kalmaz. Ee, kışın öldükten sonra onu sökeceğiz. Onun yerine yeni bir şeyler dikeceğiz ne yaşarsa. Tabii bu şeyin kendi gövdesi büyük bir bidon.
E, tahminen iki yüz litrelik bidon. Bunun içinde bol gübreli toprak var. E, düzenli sulandığı zaman e, derya deniz her şeyi veriyor. Şimdi ben e, yukarıya limona çıkıyorum. Yine burada biraz daha e, toplayacaklarım var. Sararmış, ermek üzere olan ve biraz da seyretme, biraz da budama şeklinde yukarı doğru çıkıyorum. E, ayağımı sağlam bir yere bastıktan sonra şunlar biraz uzun. Bunları budamam lazım. Hem budayacağım hem limonlarını indireceğim. Şöyle kasanın içine. Bunlar biraz hem ağaç gençleşecek budama yapınca, hem meyveler azalıp irileşecek. Şunu da şuradan kesiyorum. Evet. Böylece gördüğünüz gibi biraz da böyle uçlarında çiçek falan var ama biraz da kıymak lazım. Yoksa bu ağaç hiçbir zaman budanmaz. Çünkü yılın on iki ayı üzerinde limon var. Her an ermiş limon, küçük erik gibi, ceviz gibi limon ve uçlarında çiçekler de var. on iki ay üzerinde limon var. Onun için bazen böyle budamak lazım.
Yedi veren mi?
Yedi veren diyorlar ama bu benim gördüğüm kadarıyla yılda dört defa çiçek açıyor. Dört defa çiçek açınca yedi veren gibi oluyor. Şimdi şuralarda bir yerde çiçek de vardı. Ee, şunu da şuradan kesiyorum. Ee, hem budama hem çiçekleri de bulabildim. Bak şu kasanın içinde çiçek var. Ucunda o limonun çiçeği. Hem çiçeği var hem ermiş limonu var hem de arada iki üç kat değişik ebat boy, boylarda limonlar var. Onun için limonu hiç bitmiyor. Böylece limon ihtiyacı devam ediyor. Limonun fazlasını da arkadaşlara, komşulara, tanıdıklara, akrabalara falan e, hediye ediyoruz. Çok da güzel oluyor, işe yarıyor.